Abi bak yeter artık ya. Oha! Ne oluyor lan? Gerçek mi? Oha! Oha! Abi ne oluyor? İki gündür ne oluyor? İkinci gün 2'de 2. Hepiniz hoş geldiniz. Oyun şu an muazzam durumda ve inanılmaz bir paket açılımıyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Yarın da 120 bin puan uzatmalar paket açılımıyla karşınızda olacağım. Çok felaket coşuyoruz. Like'larınızla da uçuşa geçiyoruz. Herkes like atsın, şanslar yükselsin. Coşacağız bugün. Dün attığım videoya tam 2334 like, %98.6 like oranı gelmiş. Gerçekten kralsınız. İşte budur abi. Gerçekten harikasınız ya. Bu yorumlar gerçek mi bilmiyorum. Abi sen gerçekten harikasın. 2 tane 107 Pirlo çıktı. Abi 107 Casillas çıktı. Abi like attım 107 geldi. Abi like attım 107 Schmeichel geldi. Abi like attım 1500 cevherlik paketten 105 Muhammed Salah çıktı. Videoyu izlemeden like atıyorum diyen tayfada yorumlarda bir buluşsun bakalım. Kralsınız arkadaşlar. İzlemeden like atanlar var ya, inanılmaz krallardır. Abi like attım, paket açtım, 107 Zidane çıktı. Yani abi gerçekten herkese like atan herkese bir şeyler çıkıyor. Yani like atanların hayatı güzelleşiyor. İnanalım mı inanmayalım mı bilmiyorum ama çok fazla böyle yorum geldi. Bu kadar gelmiyordu yani. Gerçekten bu ara like atanlar inanılmaz şanslı, inanılmaz efsanevi anlar da yaşıyor. Bunu da canlı canlı şahit olarak görüyoruz abi. Yorumlar full bunlarla kaynıyor. Bugün de like atanları umarım bir iki gün içinde 106 veya 107 gen çıkar ve hadi abi biz de çıkartalım. Oyundan şu an inanılmaz zevk alıyorum. Hemen mağazaya girip başlıyorum abi. Mağazaya girip başlayacağım. 3000 artı 4000 mi açsak, 3000 mi açsak sadece bilmiyorum. Abi 3000 artı 4000 açayım. 3000 artı 4000 açacağım. Şu anda hiç UCL'ye girmiyorum. Ben bu pitch etkinliğini çok sevdim abi. Saha etkinliği diyelim. Ya pitch etkinliğiyle ilgili de çok esprili yorumlar gördüm bu arada. Ama abi etkinliğin adı pitch yani. PITCH etkinliğin adı. Abone olmayanlar da abone olsun, bildirimleri açsın. Her gün video gelmeye devam ediyor. Felaket coşacağız. Felaket videolar gelecek. Yorumlarda da farklı bir video istiyorsanız farklı bir, yani yine FC Mobile videosu bu arada. Başka video çekmiyoruz biliyorsunuz. Böyle bir kadro kurma videosu falan istiyorsanız yazın. Bastım abi. Arkadaşlar like'lar geldi değil mi? Bakın herkes like atsın. Herkes like atsın. Pitch Beats geliyor. İspanyol. Kim abi bu? MO. Çıktı bu dünya. Bu kaçtı abi? Cazorla bu galiba. Çok iyi. 104. Harika abi. Bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Çok güzel puan toplayacağız biz bu etkinlikten. Sürekli böyle oyuncular gelecekse vallahi çok güzel. Harika ötesi. 4000 cevher de gelsin. 4000 cevheri de açacağız. 4000 cevher. Dün biliyorsunuz ne çıktığını. İzlemeyenler gitsin izlesin. Dün en iyisini çıkardık. Ve muazzam bir coins kastık. Hala like atmayan varsa artık like'ını atsın. Ve abone olmayanlar abone olsun, bildirimleri açsın. Basıyoruz. Hadi abi. Hadi abi. Abi bak birazcık like'lar düne göre az gelmiş olabilir arkadaşlar. Aşağıya bir like sayısına bakın ya. Ben like atsam ne olacak ki? Zaten herkes atıyordur. Ben bir like'ım, ben bir kişiyim, bir anlamı yok falan filan deme. At o like'ı. Çünkü senin gibi düşünen herkes like attığında o bir dediğin like 1000 like, 2000 like oluyor. Bastım.
Olur. 37 milyon. Tertemiz abi. Yani şey çıkması çok güzel oldu. Bu etkinlikten oyuncu çıkması çok güzel oldu. Tamam. Tamam abi, iyiyiz. İyiyiz. Başka cevher falan şu anlık harcamıyorum. Yarın da biliyorsunuz büyük bir paket açılımı var. Yarın da cevher harcarız. Şimdi saha vuruşlarına değil de Division Rivals'a bir bakmak istiyorum. Buradan başka paket hazırlanmış mı, gelmiş mi diye bakıyorum. Arada bir Division Rivals falan oynadım. Burada bir 1500'lük daha açalım mı diyorum. Bakalım. Açalım abi. Bir 1500 daha açacağım buradan. Hadi abi. Ne gelecek? Çok merak ediyorum. Division Rivals sınırlı deste. Geliyor, hem de yoldayız. Minimum 100. Hadi. Aa, ilk defa burayı görüyoruz. Santrafor. Abi bu 100'dür ama ya. Bu 100'dür ya. Max 100'dür yani. Aynen. Ay, olsun, 100 de iyidir. 100 de gayet iyidir abi. Muazzamdır. Çok iyidir. Devam ediyoruz şimdi. Mağazadan çıkacağım. Mağazayla çok bir işimiz kalmadı. Ana sayfaya hemen geliyorum. Şu takasları arkadaşlar bakın zaten etkinliğin yolundan, etkinliğin adını çok söyleyemiyorum arkadaşlar. Etkinliğin yolundan bayağı bir 99'luk oyuncu kasılıyor. Yani herkeste bayağı bir 99'luk oyuncu var. Baksanıza arkadaşlar. Yani 7 tane 99'luk oyuncu var. Tamam, birisi satılabilir. Onu basmayalım ama 99'luk oyuncular da bayağı önemli. Ve buradan 104'leri falan çıktığını da gördüm arkadaşlar. Instagram'dan değil Twitter'dan gördüm. O yüzden açıyoruz burayı da. Buraları da herkes açsın. Herkeste 4 tane 99 çok kolay olur arkadaşlar. Bütün paketler çok güzel veriyor çünkü. Bastık bakalım sınırlı takasa. Ne geliyor? Hadi abi ya. Minimum bir tane 100 aldık. Güzel. Fransız. Ve o? Hadi ya abi, Watford deme. Şunu bir Zidane olsun. Bir kere de şu Zidane olsun ya. Abi 103 veya 104 çıkması gerekirdi. Yine 20 puan verip 25 aldık. Güzel ama daha fazlasını tabii ki de istiyoruz. Ama olsun, sıkıntı yok. Yine daha fazla puan kastık. Verdiğimizden fazlasını aldık. Şimdi arkadaşlar sizlerle beraber bu etkinliğe gireceğiz. Saha vuruşları etkinliğimize gireceğiz. Saha vuruşları demesi de kötü oluyor ama diğerinde de bildiği sövüyoruz gibi oluyor abi. Saçma sapan bir etkinlik ismimiz var. Burayı da bayağı bir ilerlettik abi gerçekten. Hadi şuradan da bir paket açalım. 99 101 buraları falan ben bayağı bir ilerlettim. BlueStacks App Player'dan hemen saha vuruşları paketimiz geliyor. Bakalım ne çıkacak. Haydi abi, 99 çıktı. Tamam, 99'luk oyuncuları zaten çeviriyoruz abi. Takaslarda çok güzel şeyler çıkartıyoruz onlarla beraber. Şuradan bir ilerleme yapacağım biraz. Birazcık ilerleme yapalım arkadaşlar. Güzel paketlerle karşınızda olacağım. Buradaki puanları bitirelim. Abi soru işareti paketine geldik. Buradan ben sürekli 50.000 jeton çıkıyordur diye düşünüyorum ama çok fazla ben video dışında buraları yaptım. 1000 cevher ve 2 Mascherano aldım. 2 Mascherano'yu bir kere aldım. 2 ya da 3 kere de 1000 cevher aldım. Yani çıkabiliyor. Güzel şeyler de. Cevher de güzel. 2 Mascherano da güzel. 1000 cevher. Çok iyi işte bu kadar abi. Gerçekten bu etkinlik cevher de dağıtmasını bayağı bir sevdim. Hiç cevher yoktu ama soru işareti kısmında az cevher vermiyor yani. En az 50.000 jeton çıkardığım kadar 1000 cevher de çıkardım galiba. Gerçekten güzel. 2 tane Mascherano verdiği de oluyor. Yani hepsini verebiliyor arkadaşlar. Bunu da sevdim. Şimdilik bu kadar yeter. Daha sonra biz buraları açarız. 25 cevherimi de alıyorum. Sonra devam ederim ve diğer turun ödülü neymiş ona da bir bakalım sizlerle beraber. Şöyle buraya da geldik. 150.000 jeton var. Yani burada güzel bir tane ödül görmüştüm sanki. 99 107 var. Oraya şu an gitme şansımız var mı?
Aslında onu açabiliyorsak açsak mı diyeceğim. 5 çevirme hakkımız var. 5 çevirmede gidebilirsem gideceğim arkadaşlar. O büyük ödülü de açalım ama birazcık zor da olabilir. Sürekli fazla ileri gitmemiz lazım. Bakalım olacak mı? Diğer hesapta Mascherano'ya geldik. Gayet güzel abi. Gayet güzel ödüller açıyoruz. Bu hesaptan da devam ediyoruz. Buradan da Mascherano aldık. Diğer hesapta da aynı zamanda ilerliyorum ama normal paket açılımını tek tek hesaplar bite bite yapacağım arkadaşlar. Merak etmeyin, bir karışıklık olmayacak. İlk hesaptayız hala. Merak etmeyin, arka planda sadece yavaş olduğu için her şey bu şekilde yapıyorum ki boşu boşuna vakit kaybı olmasın diye böyle devam ediyorum. Burada ücretsiz alıyoruz. Hem para vermeyeceğiz hem de gayet güzel bir şekilde bir tane daha alacağız ve 3 tur daha ilerleyebileceğiz. 3 turda eğer turu tamamlayabilirsek, baktığım doğruysa sıradaki ödül 99 107 paketi. Onu da açmış olacağız. Bakalım gidebileceğiz mi oraya kadar? Arkadaşlar bir tane daha tamamladım şu anda ama o ödül doğru ödül mü diye de bir bakalım. Evet, işte bu 99 107'yi açtık. Aynı hesaptan devam ediyoruz ve 99 107 paketine kadar geldik. 11 tur daha şimdiden etkinliğin ikinci gününden tamamlamış olduk. Bayağı bir iyi. 99 107'den ne geliyor? Açıyoruz. 99 değil. Aa, karışık. Neon da gelebiliyor. Doğru. Hollanda. MOO kimdi lan bu? Leipzig. Kimdi bu ya? Hiçbir işimize yaramaz zaten de. 102 Simons. Tamam, fark etmez abi. Yapacak bir şey yok zaten. 107 falan olmadığı sürece hiçbir işe yaramaz. Lig turnuvası da tamamlanmış. Gayet güzel. Diğer taraftan ben buraları da ilerletmeye de devam edeyim. Bunları da alalım da sonradan uğraşmayalım bunlarla. Lig turnuvamızı da hemen başlatalım. Yine bir lig turnuvası galibiyetiyle devam ediyoruz. Gayet de güzel gidiyoruz arkadaşlar. Ben bunları zaten açarım. Şimdilik bu kadar. Burası yeterli. Şimdi burada lig ödüllerimiz de var. Lig ödüllerini de sizlerle beraber alalım. Hemen liglere giriyorum. Ve lig ödüllerini alacağım. Gayet iyi. Bir sürü cevherler, bir sürü her şeyimizi alıyoruz. Mükemmel bir etkinlik. Ya bu etkinliği bekle. Ne kadar kötü bir etkinlikmiş ya. Hemen buraya alıyoruz. Bakalım burada ödülümüz var mı? Bir hesapta şu 101 107 neon paketini açmıştım ama hangi hesapta açtık, hangi hesapta açmadık onu bilmiyorum. Bir hesapta açtığımızı biliyorum sadece. Bu hesap mıymış, o değilmiş. Bu hesapta var. Hadi bir 107. Hadi bir 107 neon. Neon bizim yüzümüzü hiç güldürmedin. Saka geliyor. Aa, Envaneri geliyor. Abi hala görüyoruz ya. Hala görüyoruz bu adamı ya. Gerçekten inanılmaz. Ya ben bu adamı artık gerçekten görmek istemiyorum. Hala da görüyor olmamız gerçekten çok üzücü. Yani inanılmaz üzücü bir şey. Ama yapacak bir şey yok. Mesajlarda bir şeyimiz var mı diye bakalım. Yokmuş. Tamam arkadaşlar, bu hesapta bir işimiz kalmadı şu anda. Bu hesapta ben başka hiçbir şey açmayacağım. Hemen diğer hesabımıza geçelim. Ve bu hesaptan ilerlemelerimizi yapacağız. Bu hesapta da yani 11'e kadar gelmemiz zaten imkansız gibi bir şey. O yüzden bu hesaba duralım. Bu hesapta da buraları sonra açarız. Mağazadan hemen girelim. 3000 artı 4000'imizi açalım. Bakalım ne çıkacak. 15.000 cevher var zaten. Gayet güzel. Hemen 3000 cevherlik bir 102 107 paketimiz geliyor. Arkadaşlar bir like atın, bir şans artsın. Bir tane 104 çıkardık. Başka hiçbir şey çıkmadı. Herkesten bir like bekliyorum. Haydi. Zidane'ımız nerede bizim? Nesta'mız nerede? Schmeichel'ımız nerede? Schmeichel'ı da hiç istemiyorum bu arada abi. Bütün hesaplarda Buffon var çünkü Schmeichel'ı nereye koyacağız bilmiyorum ama olsun abi. Schmeichel'da çıksa seviniriz. En az 200 puan falan zaten Schmeichel'da. En kötü oraya kullanırız. Bastık. Haydi EA. Yap bize bir güzellik. Bir Zidane ya. Bir Zidane ya. Fransız.
Abi bak yeter artık ya. Oha! Ne oluyor lan? Gerçek mi? Oha! Oha! Abi ne oluyor? İki gündür ne oluyor? İkinci gün 2'de 2. Oha! Abi şaka mısın sen ya? Abi inandırıcı değil artık ya. Montaj yapıyorum resmen ben. Ne yapıyorum abi? Hile mi yapıyorum? Nasıl bir hile yapıyorum ben ya? Nasıl yapıyorum abi bunu? Abi bu hesabın orta sahaları kim ya? Fark etmez abi, her türlü 107 yarar herhalde. 3 tane 107'li orta saham var mıydı benim? Bilmiyorum ki abi. Buradan da bir satılabilir. Bir de coins alır mıyız? Bir de coins almamız yok mu hocam? Vallahi piç biz. Hadi lan. İtalyan. Sağ bek. Ha, o kadar da değil dedi. Ama yine coins aldık. En az 40 milyon aldık bence. En az 40 milyon almışızdır. 100 gen sonuçta. 37 milyon olur. Bir dakika abi. Arkadaşlar herkes like atsın. Like'larınız için çok teşekkür ederim. Herkes like atsın. 3 tane 107'lik orta saham olmasın. Oo, hesaba bak. Hem de hangi hesabı çıkmış? 104'müş abi. Kenardaki 104 gelmiş. Şaka mısın? Şaka mısın sen Zidane? Abi gerçek mi bu? Zidane'ın çıktığı hesaba bak. Bu normal bir şey değil lan. Oha abi şaka mı bu? Bir de Kite'la Riise arasında kalıp bu hesabı Riise almıştım. Kite'ı alsaydık o kadar da işe yaramayacaktı Neon etkinliğinden. Abi inanılmaz bir şey. Hemen 112 yapıyorum. Hemen anında 112 yapıyorum ve size Zidane'ın değerini göstereceğim. Şok olacaksınız ama önce bir Zidane'ı yükseltelim. Özelliklerine falan bakacağım. Zidane en değerlisi galiba. 8 milyar falan abi Zidane galiba. Zidane saçma sapan bir değere falan sahip galiba. Zidane mıydı o bilmiyorum ama. Abi böyle bir şey var mı arkadaşlar? 2 gündür biz ne yaşıyoruz? Yayın içinden geçtik, dışından çıktık. Böyle bir şey var mı ya? Abi şaka gibi bir durum ya. 102 107'den çıkardık. İnanılmaz. İnanılmaz bir şey abi. Gerçekten inanılmaz bir şey. 2 gündür bir hesaba kaç milyar kastık. Bak bu hesaba 6 milyar coins yaptık. Bu hesaba bir 107 çıkardık. Daha ikinci gün etkinliğin daha ikinci günü. İnanılmaz. Harika ötesi abi, böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir seviye yok yani gerçekten. Abi manyak iyi. Manyak iyi. Zidane'ı da çok da merak ediyorum. Zidane oynadığım bu seneki en iyi kart falan olabilir bu arada bu kart. Şimdi farkındalık bassak ne oluyor farkındalık? Pozisyon alma falan filan. Fiziksel bassak hangisi daha iyi olur abi? Fiziksel mi basalım, farkındalık mı? Abi ben farkındalık basacağım. Bir tane de fiziksel basarım. Gerçi pasta basmak istiyorum ama gezici ortası tamam, her şeyi bastık abi. Fiziksel pasta basmayalım ya. Pasta basmayayım abi. Zaten antrenman da basacağız bayağı. Abi inanılmaz iyi bir kart. Gerçekten çok felaket bir şey yaşıyoruz şu anda. Kadro 112 olmaz. 111 olur ama canımız isterse 112'de yaparız abi bu kadroyu biz artık. Zidane da felaket iyi oldu. Hemen Xabi Alonso'yu şuradan aktarım olarak yapalım. Aktarımını yapalım Xabi Alonso'nun.
İnanılmaz bir şey yaşıyoruz şu anda. Zidane'a gel abi. Zidane'a hemen şöyle bir basışımızı gerçekleştiriyoruz. Tabii ki açalım. Xabi Alonso'cum bay bay. 104 gende almıştık seni bedava. Bayağı da bir uzun sürede kullandık ama artık hocam iş Zidane'da bitiyor. Artık Zidane'a gönderdik seni. Ve Zidane'ı 25 yapacağım ve Zidane'ın özelliklerine bakacağım. Gerçekten çok merak ediyorum ve size Zidane'ın değerini de göstereceğim. Ve dün çıkardığımız 107'nin ve bugünkü çıkardığımız 107'nin de paket şansına da bakmak istiyorum arkadaşlar. Diğer hesaba girdiğimizde de ya da bu hesaptan bakarız daha. Diğer hesaba da geçeceğiz birazdan. Hemen abi şöyle bir 25 seviye yapalım. İnanılmaz özellikleri var. Özellikleri de göstereceğim. Dribbling neymiş öyle? Pas özelliği zaten inanılmaz yüksekmiş. İyi ki pas basmamışız. Pas özelliği bayağı yüksek seviye. Abi bu nedir ya? Bu şaka mı? Biz ne yaşıyoruz abi iki gündür <laughs> gerçekten? Ya Neon'da hiçbir şey çıkmadı abi. Ve şimdi 5 zayıf ayak, 127 hız, 129 şut, 157 pas, 145 dribbling, 119 defans, 107 fizik. İnanılmaz bir şey abi. Top aldığı zaman öyle bir sürer ki bu adam topu. İnanılmaz bir şey çıkardık abi. İnanılmaz bir şey çıkardık. Oyunun en pahalısını çıkardık abi şu anda belki de. Belki de oyundaki en pahalı oyuncuyu çıkarmış olabilir. Ya dün Zidane mı öyleydi? Belki de ucuzdur arkadaşlar. Bakın emin değilim ama. Abi bir oyuncu çok pahalıydı. Gerçekten bir oyuncu 7 milyar falandı. Bir dakika 107 diyelim. Arama diyelim bakalım. Kimmiş? Kimmiş o? Bakıyoruz abi. Hemen. Bak 4 milyarlık oyuncular var. 5 milyara Bale falan var. Ronaldo 7,5 milyar. Ronaldo çok pahalıymış. Hemen bakıyoruz abi. Zidane nerede? Zidane'ı göremiyoruz. Kaç tane 107'lik oyuncu varmış oyunda da? Zidane. Abi şuna bak, şaka mı bu? İnanılmaz bir şey. 8 milyar abi adamın değeri. Yükselmiş hali 10 milyar. Hesabımda şu anda 10 milyarlık oyuncu var. Oyundaki en pahalı oyuncu. Oyunun en değerli oyuncusu abi. Oyunun en iyisi. Messi'den, Ronaldo'dan falan filan 107'lik Totti kartlarından iyi, yüksek. 5,5 milyar falan abi, bak en pahalısı ya, olabilecek en pahalı adam abi. Baksanıza şuraya, şaka mı oğlum bu, gerçek mi ya? Abi inanılmaz yaşadığımız bir şey, gerçekten inanılmaz bir şey yaşıyoruz ya. Gerçekten arkadaşlar, yani bol şans dileyen, like atıp enerjilerini böyle güzel şanslar dileyerek like atan herkese çok teşekkür ediyorum. Gerçekten işe yarıyor like'larınız. Gerçekten 2 gündür yani böyle şeyler yaşamamız normal değil abi. Ben gerçekten inanılmaz bir şekilde sizlerin şanslarının, sizlerin dilediği bol şansların işe yaradığını düşünüyorum. Çok da teşekkür ediyorum hepinize gerçekten. Ben buradaki paketleri zaten açmışım. Bu hesapta daha paket açmayalım. Yarın da 120 bin puanlık bir paket açılımı olacak. Şimdi diğer hesabımıza geçelim. Şimdi geldik diğer hesabımıza arkadaşlar. İnanılmaz mutluyum gerçekten abi. Bu videolara da 3000 4000 like atın arkadaşlar. Birilerinin karşısına falan çıksın ya. Abi belki adam eskiden beni izliyordur, izlemeyi bırakmıştır, oyunu falan bırakmıştır. Herkes bir like atsın. Daha önceden izleyen herkesin karşısına çıksın. %1.59 şans bugün çıkardığımız. %1.59, bir de en pahalısı, en iyisini çıkardık. Dünkü çıkardığımız çok çok daha düşüktür. %1'in falan altındadır zaten 107 gen. Bakalım abi 107 ne kadarmış. Abi %1'den düşük. Ama bir dakika, burası değil.
98 artı yine %1'den düşük. Yani 105, 106 veya %107 çıkma şansı %1'den düşük. 104 bile %1.25 dünkü çıkardığımız şey imkansızlık ötesi bir şey. Yani binde bir falan abi. Dünkü çıkardığımız şeyin şansı binde bir civarı bir şey arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Dünkü çıkardığımız şey çok anormal bir şey. Ama bugünkü çıkardığımız şey de 10 milyarlık ve yine %1 bir şansı var. %1,5 1 falan şansı var. Yani ilginç bir saçmalık. Gerçekten hemen bu hesaptan da paketimizi açmaya başlayalım o zaman. 3000 cevherlik paketle başlıyoruz. Herkes like atsın. Daha fazla şans, daha fazla coşturuyoruz. Like atanları da umarım böyle 106'lar 107'ler çıkar. Günlük desteğe geliyor. Haydi bakalım EA bize neler yapacak. EA bizi nasıl coşturacak? Hep beraber göreceğiz. Bonus takas edilemeyen geliyor. Kim geliyor? Kim geliyor hocam? Hadi bakalım Beats geliyor. İngiliz. MO yine MO. West Ham hocam 103 104 var mıdır bir 103 104 102 olma ya. İşte bu, tamam 103 olur. Bak 102 olma, sıkıntı yok. 103 olur. 102 ile 103'ün arasındaki şans farkı ne? Abi yine %50'den fazla 102'nin çıkma şansı, o yüzden gayet iyi. Yani 102 hepsinin toplamından daha fazla şansı var. O yüzden güzel. Hemen bir 4000 cevher de açacağım. Bir coins alabilirsek diye belki alırız. Gelsin bakalım. Like'lar da gelsin. Güzel gidiyoruz. Böyle devam abi. Hadi oğlum benim. Hadi bakalım günlük teklif. Aa, yoldayız piç pis mi? İşte bu kadar. Bayağı iyiyiz. Süperiz Fransız MO diyecek. Ama Zidane demez. O kadar da değil. Ama olsun, yine bir 37 milyon falan aldık. Olur abi. Olur, sıkıntı yok. Zidane deseydi zaten abi 10 milyarı direkt alırdım ya. Direkt 112 yapıp bir satardık abi. Ama yani tarihinde en iyi videosu olurdu ya. Gerçekten. Zaten tarihte çıkardığım en pahalı oyuncu falan herhalde ya. Bu benim gerçekten tarihte çıkardığım en pahalı oyuncudur. Bir önceki hesapta mutluluktan şey yapmayı unut. Aa, bu hesapta yeterince 99 yok. Abi hemen bir tane 99 çıkartana kadar şey yapacağız ama önce bir lig paketini açalım. Lig paketini bir açalım abi. Lig ödüllerindeki paketi hemen hızlıca açalım sizlerle beraber. Ödüllere girelim hemen. Hemen girelim abi. Hemen alalım şöyle. Bütün ödülleri bir açalım. Sonra gireceğiz arkadaşlar ve 99'luk bir oyuncu çıkaracağız ki takas yapabilelim. Diğer bir önceki hesapta takas yapmayı galiba unuttum ya. İlk hesapta yaptım ama ikinci hesapta galiba yapmadım. Hocam Neon bize bir 107 vereceğim mi? Fransız var mıydı 107? Sardı yok abi, bu çöp. Bu çöp. Bunları ben zaten artık görmekten bıkmıştım ama yine görüyoruz. Yapacak bir şey yok abi. Görüyoruz bir şekilde. Ve oyuncu limitimizi de açmışız. Hemen bazı oyunculara bir basım gerçekleşti. Basımı gerçekleştirdim abi. Şimdi o zaman sizlerle beraber bir saha vuruşları etkinliğimizi girelim. Ve saha vuruşları etkinliğine de girdikten sonra da sizlerle beraber şöyle bir gelelim abi. Buraya bir gidelim hafta klasik karışımına. Burada ilerlemelerimizi yapacağım arkadaşlar. Burada zaten bayağı bir yapmadığım ilerleme var. Burada bayağı bir puanım var arkadaşlar. 99'luk bir oyuncu çıkana kadar sizlerle beraber ilerleme yapalım. Gerçi bayağı da bir yokmuş. Sadece 16 puanım varmış. Yani 16 tane notam varmış. Bu 16 notanın hepsini bir basalım. Bir tane 99 çıkartsak yeter. 99. Ama 99 çıkarmamız lazım. Yani 100 olmaz. 99 çıkartana kadar ben yolumdan devam edeceğim. Abi 1000 cevher gelir mi ya? Şu şanstan 1000 cevheri çok seviyorum. İki Mascherano'yu da seviyorum. Çok Mascherano harcamaya başladık. Oyuncular çıktıkça yani satılabilir oyuncu da çıkarsa daha da harcayacağız.
O yüzden Mascherano da iyi olur. Hem de iki tane Mascherano ama 50 bin jeton olmasın diyeceğim de galiba işte bu çok hissettim abi. Onu dememem lazımdı. Ağzımdan onu söz olarak söylememem lazım ki hiç yokmuş gibi davranmamız lazım ki abi çıkmasın o. Neyse devam ediyorum abi. Hala 99'luk bir oyuncu çıkartamadım bu arada. 99 102 paketine geldik. Yani 101 102 çıkması tabii ki daha iyi. 100 falan çıkması ama 99 çıkarsa amacımıza ulaşmış oluyoruz. Oraya ama 100 101 koyulmaz. Zaten hedef ya 100 101'ler için 99'ları kullanıyoruz zaten ama bakalım abi ne çıkacak. 99 çıkmazsa yani yola giderse gitti. Aa gitmedi. 99 çıktı. İnanılmaz. Vallahi 99'u çıkardık. İyi. Yani aslında kötü ama hedef 99'du zaten. O yüzden burası da güzel. Gerçi bunu da açabilirmişiz arkadaşlar. Yani direkt bunu da açarak da yapabilirmişiz. Neyse ben bunları alırım. Şu anda takas paketimiz de artık hazır arkadaşlar. Ve herkesten like'ını bekliyorum. Abonelik bilmem ne falan filan her şeyi atın. Takasa giriyoruz. Abi şu anda bu hesapta 11.000 cevher var. Bir 3000'lik Şampiyonlar Ligi paketi de açacağım. Eğer paketleri açmadıysam. Galiba açmamışım. 3000'lik Şampiyonlar Ligi paketi de açacağım. Ve bakalım şu anda 99'ları bastık. Ne gelecek? Hadi abi yoldayız kesinlikle abi 3 tane 99 alamam. Evet abi bir de bir 103, 104, 105, 106, 107 bunu hatırlıyorum. Cuadrado'ydu bu da. Kaç geldi abi Cuadrado ya? 102 miydi? 101 miydi? Kaçtı? 102 abi. Maalesef 102'ye. 2 abi 20 puan aldık bir de. Çok kötü bir paket açtık. Yani verdiğimiz puanı geri aldık. Hiç hoş bir şey olmadı şu anda. Açtık değil mi? Bu hesapta paketleri açmışım. Abi açmamak lazım. Bence açılması hiç mantıklı değil. Ama ben 3000 cevherlik bir paket daha açacağım bu videonun son paketi olarak. Belki bir 107 çıkar. Belli mi olur arkadaşlar? Herkes like'ını atıp abone olup bildirimlerini açmayı unutmasın. Çok efsane bir videolar devam ediyor. Yarın 40'ar bin puan 3 hesapta birden paket açılımı yapacağız. Manyak bir paket açılımı gelecek yarın. Hadi bakalım bir de UCL paketi izleyelim videonun sonunda. Hollanda'ya gidiyoruz. Santrafor dedik. PSV dedik abi, görmek istemediğimiz adamlar görüyoruz. Kafayı yiyeceğiz gerçekten. Neyse arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha bu hesaba hiçbir şey çıkmadı. Bu hesabın ne suçu var abi? Bu hesaba yaramadı abi daha. Daha bu hesaba bir yaradığını görmedik. Bu hesaba da bir şeyler ver. Bu hesabın canı yok mu ya? 112 gen diye ayıp ediyorsun bu hesaba. Bu hesaba ne coins kasabildik ne başka bir şey arkadaşlar. Şu hesabın adını, logosunu falan da değiştireceğim, söz veriyorum. Dediğim gibi Fenerbahçe Galatasaray videosundan kaldı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Videoya like atıp kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Ve bay bay.